Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.
İsmim Gökhan Yüksek. İstanbul Üsküdar Acıbadem'de Yüksek Teknik AŞ'nin sahibiyim. Yaklaşık 30 senedir sektördeyim. 20 senesi Mitsubishi Electric ailesiyle geçti. Önce yetkili servis olarak başladık. Sonra merkez servis ve bayiliğimiz oldu. Son 6-7 senedir de çözüm ortaklığı yürütüyoruz. Müşterinin taleplerine göre bir cihaz seçmeye çalışıyoruz. Alıp kullanıp da bize teşekkür eden çok müşterimiz oldu. Yani ihtiyaca göre de ürün vermeye çalışıyoruz. Mitsubishi Electric klimalarımız çevre dostu, R32 gaz kullanıyor. Sektörde öncü sayılabiliriz. Uzun süredir R32 gazı kullanıyor. Bu da diğer gazlara nazaran daha az atmosfere zarar veriyor. Enerji verimlilikleri çok yüksek olduğu için daha az enerji tüketiyor. Arıza oranlarımız çok düşük. Kompresör arıza oranlarımız hatta 10.000'de 2 gibi bir rekor seviyede. Ne kadar az arızamız olursa, kompresör olsun, serpantin olsun, diğer ekipmanlar olsun, bu gazın atmosfere salınmaması anlamına geliyor ki 15-20 seneler belki daha fazla sürelerde hiç arıza yaşamayan müşterilerimiz var. Mitsubishi Electric klimalarımızın teknolojik özelliklerine gelirsek Wi-Fi teknolojimiz var. Bazı ürünlerimizde hatta standart olarak sunuluyor. Hatta Legendra serilerimizde uzun senelerdir ilk çıktığı günden beri standart sunulan bir modülümüz. Bunu da cep telefonunuzdan kontrol sağlayabiliyorsunuz, programlama yapabiliyorsunuz. Hatta enerji tüketimlerini bile grafik olarak bile görebiliyorsunuz. Bunun dışında yine Legendra serilerimizde IC sensör dediğimiz bir sensör var. Bu bir termal kamera. O ortam ısısını hissedip farklı olan bölgelere yöneliyor. Ortamda homojen bir hava dağılımı sağlamaya amaçlıyor. Aynı zamanda insan vücudunun sıcaklığını da hissedip insanların oturduğu yerlere üflememeyi hedefleyen bir sistem. Artık da birçok ürünümüzde bu MelCloud dediğimiz teknoloji standart olarak sunuluyor. Legendary serilerimizde serpantinin kendi kendine temizleme, hatta kir tutmama gibi bir özelliği var. O da hani şu anda üstün sayabileceğim teknik özelliklerden bir tanesi. Müşterilerimizin Mitsubishi Electric klimalarını tercih etmelerinin en büyük sebebi servis departmanımızın çok iyi olması. Servis ağının geniş ve hızlı müdahale edebilen, yedek parçada sıkıntı çekmeyeceklerini bilmeleri. Müşterilerimizin klimalarımızı tercih etme sebeplerinde ilk aşamada kendi ihtiyaçlarına biz cevap vermeye çalışıyoruz. Daha sonra cihazımızın özelliklerini ön plana çıkartıyoruz. Verimlilikleri, sessizliği, Uzun ömürlülüğü, belki renk seçenekleri. Bazı müşterilerimiz işte mobilyama uysun diye klima alanları da oluyor. Onlar için çok fazla diğer özellikler değil de renk ön plana çıkıyor. Uzun garanti süresinin olması da müşterilerimizin bizi tercih etmesinde büyük bir etken. Duyduğumuz en ilginç soru, borusuz klima var mı diye soruyorlar. Yani eskiden televizyon reklamları vardı, böyle tablo gibi asarlardı klimaları. Bazen kullanıcılar o şekilde klimalar var zannediyorlar. Karşılaştığım bir tane talep vardı. Keşif yaptık. Kızımın odasında klima istiyorum dedi hanımefendi. Gittik, keşfimizi yaptık. Keşfettim, ısı kayıp kazancımızı yaptık. Kapasiteyi belirledik, yerini belirledik falan. Ama o da çocuk odasına benzeyen bir yer değildi. Yerde bir minder gördük. Meğerse kızı kediymiş. Salonunda klima yoktu, yatak odasında yoktu kendisinin ama kızının odasına klima taktık. Firmamız uzun yıllardır servis ve montaj konusunda hizmet vermekte. Satış ekibimiz öncelikle müşterimizin taleplerine göre keşif hizmetini yapıyor. Montaj detaylarını belirliyor ve bunu servis birimimize aktarıyor. Montajda da bizim için bu tabii ki önceden belirlemiş olduğumuz detaylar montajın sorun çıkmamasına neden oluyor. Firmamız bakım hizmetleri de veriyor. Bakımsız klimaların yol açabileceği sorunları hem sağlık açısından hem de cihazın sağlığı açısından, insan sağlığı ve cihazın sağlığı açısından müşterilerimize anlatıyoruz. Bakım sırasında temizlik, onun yanında cihazın performans kontrollerini yapıyoruz. İleride çıkabilecek bir arızası varsa onu tespit etmiş oluyoruz. Onun dışında tabii ki hijyenle de alakalı bakteri önleyici önlemlerimiz var. Bunların da bakım sırasında uygulamaları yapılıyor. Özellikle Covid zamanında mesela bu çok önemli bir konuydu ve o zamanki hassasiyetimizi şu andaki bakımlarımızda da gösteriyoruz. Mitsubishi Electric gezi organizasyonunda, seyahat organizasyonlarında unutmadığım birkaç bir şey var. Bir tanesi en son Belgrad gezimiz olmuştu. Orada Nikola Tesla'nın müzesini gezmek oldu. Üretmiş olduğu motorları vesaire bunları görmek güzel bir deneyimdi. Benim için de unutulmaz bir anıydı. Bir de Bangkok seyahatimizde, yani Türkiye'de yolda kedi köpek görür gibi orada fil ve maymunları gördük. Satışı ve montajı yapılan müşterilerimizi akabinde arıyoruz. Geri bildirimlerini ölçmek için. Çoğunlukla zaten olumlu geri dönüşler oluyor. Bunu servisteki arkadaşlarımızla da paylaşıp onların motivasyonunu arttırmaya çalışıyoruz ki bu çok önemli bir şey. Çok nadir de olsa ufak pürüzlerin çıktığı oluyor. Onları da en kısa sürede hallediyoruz zaten. Klima almak isteyenlere önerim az enerji tüketen klimaları tercih etmeleri. Sessizlik önemli. İhtiyaçlarına göre filtreleme sistemleri öne çıkabilir. Uzun ömürlü, bilinirliği olan cihazları tercih etmelerini tavsiye ederim. Mitsubishi Electric ailesine bağlılığımız, sevgimiz beni Bu koleksiyonu yapmaya teşvik etti. Buna da şu ilk görmüş olduğunuz klima ile başladım. Bir keşfe gitmiştik. O zaman salonda bir klima istiyordu müşterimiz. Bir tane de klimam var, onun da bakımını yapar mısınız dedi. Odaya geçtiğimiz zaman multi bir sistemdi. İki tane iç üniteden oluşan. Bir baktım zaten ilk defa gördüğüm bir üründü. Çok eski olduğunu düşündüm. Sonra da araştırdım. 1989 model ve hala çalışıyordu. Bunu benim almam lazım, sergilemem lazım diye düşündüm ve kendisine yeni bir cihaz vererek, hediye ederek o iki tane cihazı kendim aldım ve ofisimde sergilemeye başladım. Ondan sonra da zaten <laughs> bu bağımlılık haline geldi. Burada radyolardan tutun dikiş makinesine, televizyona, diğer klimalara, kalem tıraşa, telefonlara kadar başta Türkiye olmak üzere dünyanın her yerinden de objeleri topladım ve bu vintage köşesine sahip olduk. Herkesi mükemmel bir klima deneyimi için showroomlarımıza bekliyoruz.
Az elektrik, Mitsubishi Electric Klima.